Merhaba arkadaşlar, ben Undertale Türkiye'den Google Translate. Şimdi kankam Murat'la beraber bir teori ortaya atacağız. Oyundaki Chara aslında Mirai Nikki'den Yuno mu? Delilleri incelemeye başlayalım. İlk önce Chara'nın bizi nasıl öldürdüğünü hatırlayalım. Evet, Chara'nın bizi nasıl öldürdüğünü izlediniz. Şimdi de Yuno'nun birini nasıl öldürdüğüne bakalım. Gördünüz mü? Demek ki asıl hikaye şöyle, Yuno'nun birinci dünyada tanrı olup ikinci dünyaya gittikten sonra kendini öldürüp Yuki'yi tanrı yaptığını biliyoruz. Sonra ise başka bir zaman diliminde doğup o zamanın Yuki'sini ararken Ebott Dağı'na düşüyor. Dreemurr ailesiyle karşılaşıyor ama her gün her gece Yuki'nin özlemini çekiyor ve bir çiçeğin Yuki olduğuna inanıp onunla konuşuyor. Sonra da birinci dünyadaki gibi hap gibi bir şeyle intihar ediyor. Sonra ise Yuki'yi geri getirmek için Asriel gibi bir tanrı olmak istiyor, bunun için de herkesi öldürüyor. Bir gizem daha çözüldü, Illuminati Confirmed.